Çok kıymetli milletvekillerim, değerli yönetim kurulu üyelerimiz, çok kıymetli basın mensupları, Türkiye Yüzyılı buluşmaları kapsamında bugün e, Sayın Bakanımızı ve e, kıymetli vekillerimizi Kütahya'mızda ağırlamaktan duyduğumuz memnuniyeti ifade ediyor. Şahsım ve teşkilatım adına hoş geldiniz diyorum. Bugün Türkiye Yüzyılı buluşmaları kapsamında Genel Merkez Teşkilat Başkanımız, Başkanlığımızın düzenlediği e, bu buluşmada e, il merkezimizde ve on iki ilçemizde e, sahada olacağız. E, halkımızla, hemşerilerimizle bir araya geleceğiz. Üç kademe yönetim kurulu toplantılarımız gerçekleştireceğiz. E, tüm gün boyunca e, vekillerimiz ve Sayın Bakanımız e, ilimizde Kütahya'mızı ve ilçelerimizi e, tek tek e, dolaşacaklar.
Teşekkür ediyorum başkanım. Değerli basın mensupları, kıymetli milletvekillerimiz, genel merkezden aramızda bulunan değerli yönetici dostlarımız, Kütahya'da bizi ağırlayan teşkilat mensuplarımız, ben de hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Başkanımız aslında konsepti kısaca özetledi. Ee, ben de bugün burada bulunmamızla ilgili birkaç hususun altını çizmek istiyorum. Önce Adalet ve Kalkınma Partisi'nin siyaset yapma tarzı ve mantığı ile ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Türk siyasetinde toplumdan kopuk olmadan, halkla iç içe, halkın sorunlarını birebir dinleme anlamında siyaset yapma geleneği biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımız ve onun temsilcisi olduğu hareketle beraber başlamıştı. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin de en temel siyaset felsefesi şiarlarından bir tanesi bu. Birebir toplumun içinde olmak, toplumun sorunlarını dinlemek ve anında çözüm üretmek. Aslında geçtiğimiz yıl başladığımız, bu yılda devam ettiğimiz Türkiye Yüzyılı buluşmalarının asli gerekçesi bu. AK Parti'nin sürekli kurumsal hale getirdiği bu yapıyı resmi bir formatla tekrar gündeme getirmek idi. Bugün de bu vesileyle biraz önce başkanımızın saydığı on milletvekilimizle beraber genel merkezden gelen yetkililerle birlikte Kütahya'da bu anlamda e, sahada hem Kütahya'daki siyaset süreciyle ilgili gözlemler yapacağız, hem vatandaşı dinleyip Problemlerini, sorunlarını tespit edip gerekli mercilere ulaştıracağız. Hem de gündemimizde olan genel siyaset düzenlemeleriyle ilgili vatandaşa bilgi vereceğiz. Bugünkü buluşmamızda da bu anlamdaki ana konseptimiz Terörsüz Türkiye süreci. Yani bu yılki gündemimiz Türkiye Yüzyılı buluşmalarının gündemi bu. Ee, hem milletvekili arkadaşlarımız hem bizler katıldığımız ortamlarda Terörsüz Türkiye süreciyle ilgili bilgi verip bu konuyla ilgili vatandaşlarımızı dinleyip bundan sonraki süreçle ilgili politika belirleme süreçlerindeki karar vericilerle bu gözlemlerimizi paylaşmış olacağız. İnşallah hayırlara vesile olur. Ben bu gündemle ilgili de birkaç hususu ifade etmek istiyorum. iki bin bir yılında AK Parti kurulduğunda gündemimizle ilgili, yani bu terörsüz Türkiye süreciyle ilgili AK Parti'nin hem kurucu kadrolarının söylemlerinde hem resmi parti politika belgelerinde hem de ondan sonra katıldığı bütün seçim beyannamelerinde çok ciddi taahhütlerimiz olan bir konu üzerinde konuşuyoruz. Üzerinde çokça kafa yorduğumuz, çokça politika üretmek için çaba sarf ettiğimiz bir konu. Ben buraya girmeden önce bir birkaç tespit yapmak isterim. AK Parti kurulduğunda yasaksız, demokratik ve insan haklarına, hukuk devletine saygı gösteren bir Türkiye inşa edeceğiz söylemiyle sahaya çıkmıştı. Ve iki bin bir yılından itibaren, yani kurulduğundan itibaren de sürekli insan hakları, demokrasi ve yasakların olmadığı bir Türkiye söylemini sürekli dillendirdik, dillendirildi. Bu iki bin iki öncesi Türkiye ile ilgili bazı hususları isterseniz hatırlamak, bazen hatırlamakta zorlanıyoruz. Hatırlatmak babından birkaç şey söyleyeyim. Her yıl toplumun gündemini bazen bir siyasetçinin, bazen bir gazetecinin, bazen bir entelektüelin toplumda infial yaratan katledilmesi, öldürülmesi anlamında her yıl belki ona yakın kişinin bir cinayete kurban edildiğini ve toplumda bir kaos üretildiğini tartıştığımız bir Türkiye vardı. Terör eylemleri Bireysel terör eylemi olmaktan çıkmış toplumsal problemlere gebe terör eylemlerine şahit olmaya başlamıştık. Daha Temmuz ayı başında andığımız hem Sivas olayları hem ardından da Başbağlar'daki olaylar bunun en bariz örnekleri. Maalesef bin dokuz yüz doksanlı yıllar bu anlamda hatırlamak istemediğimiz çok sayıda olayla dolu. AK Parti kurulduğunda bu Türkiye'nin eskide kalmasını, bu Türkiye'nin geride kalmasını ve güvenlikli bir Türkiye'nin inşa edilmesi için demokrasinin ve insan haklarının, insan onurunun ön planda tutulduğu bir Türkiye inşa edilmesi için o dönemin vesayetçi bütün güçlerine karşı mücadele ederek, onları karşısına alarak bu söylemleri dile getirdi. Söylediğim şeyi şu şekilde örneklendirmek isterim. Hatırlarsanız üç Kasım iki bin iki seçimlerinde Adalet ve Kalkınma Partisi iktidar oldu. Aradan yaklaşık on beş gün sonra ilk AK Parti hükümeti kuruldu ve ay sonunda, yani otuz Kasım iki bin iki tarihinde o günkü Türkiye'nin en temel sorunlarından bir tanesi olan ama kimsenin kaldırmayı aklından bile geçirmediği, dile getiremediği bir uygulamayı Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ilk hükümeti hayata geçirdi. O hal uygulamasını, yani olağanüstü hal uygulamasını kaldırdı. Biraz önce çizdiğim Türkiye portresinde o halin kaldırılmasını tartışmak, o hali gündeme getirmek ve henüz yeni iktidara gelmiş, yeni kurulmuş bir hükümetin bu uygulamayı kaldırmasını belki bugün yadırgamıyoruz, bugün şaşırmıyoruz ama o günün koşullarında, o günün Türkiye'sinde yaşadıklarımızı anımsarsak eğer, o gün bu uygulama kaldırıldığı için AK Parti hükümetinin karşı karşıya kaldığı eleştirileri, AK Parti hükümetinin karşı karşıya kaldığı vesayetçi söylemleri hatırladığımızda ne zor koşullarda bunun yapıldığını e, tahmin edebiliriz. Hemen ardından Türkiye'nin önemli problemlerinden bir tanesi daha. AHİM'de Türkiye için açılan en temel davalar, hatırlayın, boşaltılan, güvenlik gerekçesiyle boşaltılan köylerdi. Bir olayın birkaç boyutu var. Bir tanesi devlet güvenliği temin edemediği için köylüleri yerinden yurdundan etmeyi gündeme getiriyor. Bu hükümet için, devlet için bir zaaf. Öte yandan Uluslararası yargı mekanizmalarında ve uluslararası arenada komik duruma düştüğümüz bir uygulamaydı. Böyle başladı Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bugün konuştuğumuz terörsüz Türkiye süreciyle ilgili yolculuğu. Böyle başladı o dönemki vesayetle yürüttüğümüz mücadele. Böyle kararlılıkla bu mücadele yürütüldüğü için bugün Türkiye'de bambaşka bir söylemi, bambaşka bir ümidi, bambaşka bir umudu Türkiye gündeminde hep beraber taşıyoruz. Bu konu sadece iki bin iki yılında AK Parti kurulduğu dönemle kalmadı. İzleyen bütün dönemlerde Sayın Cumhurbaşkanımız biraz önce söylediğim yasaksız ve demokratik bir Türkiye idealine kavuşmak için, bakın bir sanatçı Ahmet Kaya Kürtçe şarkı söylediği için linç edildi bu ülkede. iki bin iki öncesinde, iki bin iki öncesi Türkiye'de. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarlarında Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde bırakın böyle bir linç edilmeyi, Kültür ve Turizm Bakanlığı Kürtçe edebi eserler, sanat eserleri bastı. Devlet televizyonu kuruldu Kürtçe yayın yapan. Okullarımızda seçmeli Kürtçe dersleri, Zazaca dersleri konuldu. Özel girişimlerin, girişimcilerin Kürtçe öğretebileceği özel öğretim kursları açılmaya, açılmasına izin verildi. Ee, ve artık ötekileştirmenin olmadığı, insanların etnik ya da dini kimliklerinden dolayı hakir görülmediği bir Türkiye'yi hep beraber oluşturmak için Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı cidden çok zorlu bir sürecin içerisine girdi ve iki bin ikiden itibaren atılan adımlar sayesinde bugün terörsüz Türkiye söylemini hep beraber konuşabildiğimiz bir noktaya geldik. Ben bu süreçte emeği geçen bütün entelektüellere, siyasetçilere, başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere siyaset yapan kişilere teşekkür ediyorum. iki bin beş yılında, bunları çabuk unutuyoruz tabii. iki bin beş yılında bu ülkenin başbakanı ilk defa Diyarbakır mitinginde resmi olarak Kürt sorununu tanıyan bir dil kullandı. Bunlar unutulmaması gereken, bizi bugünkü sürece taşıyan çok önemli adımlar. Bugün geldiğimiz noktada Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin geçtiğimiz yaz aylarında başlattığı süreç, ve onun da AK Parti hükümetinin arkasında bu anlamda alacağı pozisyonun arkasında kararlılıkla duracağına dair cesur açıklamaları neticesinde bugün Türkiye, terörsüz Türkiye'yi tartışıyor. Ben bu vesileyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulan komisyona ülke meselesi olduğu için siyasi çıkarlarını bir tarafa bırakarak katılan bütün siyasetçilere, siyasi partilere, orada emek veren, orada fikirleriyle yol gösterici tavırlar takınacağına inandığımız milletvekillerine ve mensup bulundukları siyasi partilere, süreci destekleyecek kamuoyundaki entelektüellere, akademisyenlere şimdiden içtenlikle teşekkür ediyorum. Bu Türkiye'nin gerçekten önündeki önemli problemlerden bir tanesiydi. Mutlaka medyada okudunuz. Yıllık ekonomik maliyeti, terörün Türkiye ekonomik maliyeti bir tarafa, Türkiye'nin çizmek istediği, uluslararası arenada çizmek için çaba gösterdiği demokratik olgunluk düzeyine yakışmayacak bir durum idi. İnşallah hep beraber bu süreci sağlıkla, huzurla nihayete erdiririz ve terörsüz bir Türkiye'yi hep beraber inşa ederiz. Ben e, bugünkü Kütahya ziyaretimizde de aynı zamanda Türkiye Yüzyılı buluşmalarının bu yılki gündeminde de olan bu konuyla ilgili düşüncelerimi ifade etmeye çalıştım. Biz sahaya bugün arkadaşlarımızla beraber çıktığımızda e, bu anlamda terörsüz Türkiye sürecinde yapmak istediğimiz şeyleri sahada vatandaşımızla paylaşacağız. Bu süreci şehit yakınız, şehit yakını ailelerimiz, gazilerimiz, onları asla rencide etmeyecek bir hassasiyetle yürüttüğümüzün de altını çizmemiz lazım. İşte bu konudaki hassasiyetlerimizi, varmak istediğimiz noktayı bugün burada başkanımızın başkanlığında milletvekillerimizle beraber sahada vatandaşlarımızla paylaşmış olacağız. Ben size de bu çabamıza vereceğiniz destekten dolayı teşekkür ediyorum. Başkanımıza ve Kütahya milletvekillerimize ev sahiplikleri için teşekkür ediyorum. Toplantımızın, ziyaretimizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Ben biraz önceki açılış konuşmamda bazı hususların altını çizmek E, istedim ama çok da fazla zamanınızı almamak için bu konuda atılan tüm adımlar yerine bir başlangıç noktası ve bu başlangıç noktasından itibaren atılan adımlarla ilgili süreci, e, yani kararlılığı ve devamlılığı ifade etmek için süreci anlattım ve nihayetinde geldiğimiz noktaya bağladım. Fakat bu süreç içerisinde Milli Eğitim Bakanlığı olarak bizim yaptığımız çok farklı e, ve çok önemli düzenlemeler var. E, müfredatımızda bu anlamda ayrıştırıcı, ötekileştirici, herhangi bir kişinin etnik, dini ya da farklı özellikleri sebebiyle, mensubiyetleri sebebiyle e, ötekileştirildiği ifadelerin veyahut onların rahatsız olacağı ifadelerin Milli Eğitim Bakanlığı müfredatından, yani K on iki düzeyindeki müfredatımızdan biz zaten yıllar içerisinde e, ayıklamalar yapmıştık. Bu anlamda rahatsız edici e, söylemleri müfredatımızın dışına çıkarmıştık. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli bağlamında da temel vatandaşlık hakları itibariyle huzurlu, barış içinde bir Türkiye hayali için müfredatımızı yeniden zaten gözden geçirdik ve revize ettik. Öğrenci profilimiz ve e, toplumsal beklentimizi bu parametrelerin ışığında şekillendirmiştik. E, dolayısıyla biz bu anlamda hem yıllar içerisinde yaptıklarımızla hem de geçtiğimiz yıl uygulamaya koyduğumuz Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli ile bu anlamda barışı, insan haklarını, demokrasiyi, temel hukuk ilkelerini e, zaten müfredatımızda öğrencilerimizin edinmesi gereken başlıca e, bilgiler olarak tanımladık. Bunu bir yaşam standardı haline getirmesi için çocuklarımızın e, bu şekilde yetişmesini arzu ettiğimizi müfredatımıza tanımlamıştık zaten. E, aile yılı ile ilgili de bugün itibariyle biz zaten seksen bir il valiliğimize bir genelge gönderdik. Biz iki bin yirmi üç yılı, iki bin yirmi dört yılı ve bu yıl e, her yıl eğitim öğretim yılında başlarken il milli eğitim müdürlerimizin, ilçe milli eğitim müdürlerimizin, okul müdürlerimizin ve öğretmenlerimizin bu anlamda e, dikkatlerini çekmek üzere e, o yılki gündemimizle ilgili e, bir genelge paylaşıyoruz. Bu yılki genelgemizde e, altmışa yakın hususa dikkat çektiğimiz bir genelge yayınladık. E, birinci maddesinde de sizin bahsettiğiniz, sorduğunuz aile yılı var. Bu anlamda Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımızla ortaklaşa e, çocuklarımızın aile mefhumunu içselleştirmesi, ailenin devamlılığına yönelik hususlarda Çocuklarımızın e, iyi yetişmesi, bu konuda istediğimiz, arzu ettiğimiz şekilde bilgilenmesi, e, aile kavramına sahip çıkması ve bu toplumu bir arada tutan ana referansın aile olduğunun farkına varması için biz de Milli Eğitim Bakanlığı olarak üstümüze düşeni yapacağız. Genelgemizin ikinci maddesinde de bu yaz yoğun bir şekilde yaşadığımız ve içimizi yakan orman yangınları ile ilgili çocuklarımızın e, bilinçlendirilmesi için e, Orman, Tarım ve Orman Bakanlığı ile beraber hem bir ağaçlandırma faaliyeti başlatacağız hem de çocuklarımızın e, ormana, daha doğrusu Türkiye Yüzyıl Maarif Modeli'nin içerisinde önemle yerleştirdiğimiz doğaya saygı, doğa, doğayı koruma çerçevesinde e, ormanlara sahip çıkmasını da inşallah programımızın içerisinde, yıl içerisinde değerlendireceğiz. Ona yönelik etkinlikleri de yapacağız.